Farklı sıcaklıklardaki sıvılar birbirine temas ettiğinde aralarında nasıl bir ısı alışverişi olur? Sıvılar arasındaki ısı alışverişini görmek için küçük beherleri sırasıyla büyük beherin içine yerleştir ve termometrelerle her iki sıvının sıcaklık değişimini gözlemle. Deney düzeneğinde gördüğün gibi sıcaklığı yüksek olan sıvıdan sıcaklığı düşük sıvıya doğru ısı akışı olur. Peki büyük beherin içine daha düşük sıcaklıkta sıvı bulunduran beher konsaydı son sıcaklık ne olurdu? Gördüğün gibi sıcaklığı farklı sıvılar arasında ısı alışverişi gerçekleşir. Bu nedenle ısı alan sıvının sıcaklığı artarken ısı veren sıvının sıcaklığı da azalır. Ve sıvılar arasındaki ısı alışverişi iki sıvının son sıcaklıkları eşit olana kadar devam eder. Sıcaklıkları farklı sıvılar temas ettiğinde aralarındaki ısı alışverişini gözlemledin. Peki sıvıların sıcaklıkları aynı olsaydı ne olurdu?
Deney düzeneğinde gördüğün gibi sıcaklıkları eşit olan sıvılar bir araya getirildiğinde sıvılar arasında ısı alışverişi olmaz. Bu nedenle sıvıların son sıcaklıkları değişmez. Bu etkileşimde birbirleriyle temas eden sıvılar arasındaki ısı alışverişini gözlemledin.